Here you close the deal. What's that in commission? About 80K? 84.
Başrollerini Michelle Pfeiffer, Chris Pine ve Elizabeth Banks'in paylaştığı People Like Us dünya prömiyerini Los Angeles Film Festivali kapsamında gerçekleştirdi.
84,000. That should just about cover your debt. No, don't do that to me. Jim, that's my year. That's my nut. It is not yours. Jim, I need this money.
Sam başarısız bir iş adamıdır.
My son blew up a pool at school today.
Babasının ölüm haberiyle birlikte aile sırları da su yüzüne çıkar. Sam'in varlığından haberdar olmadığı bir kız kardeşi vardır, Frankie.
Sam, I'd like to talk to you about your father's estate. He left you this.
Your shaving kit.
Hollywood'un yıllara meydan okuyan yıldızlarından Michelle Pfeiffer, filmde kocasının yasını tutan bir anneyi canlandırıyor.
It was one of the reasons I actually took the part, and because I hadn't really gone there in a long time, and
Bu rolü kabul etmemin en önemli sebeplerinden biri uzun süredir böyle duygusal bir karakter canlandırmamış olmam. Çekimler sırasında mutluydum çünkü rolüme iyi büründüğümü düşünüyorum.
I was happy to do it, and it was appropriate for the part. But once I was in there and kind of doing it, I have to say,
Ancak itiraf etmeliyim ki yaşlı bir anneyi oynamak egomu biraz zedeledi.
it did play a little bit of havoc with my ego, but it's over now, and you know.
Ama artık bunların hepsi geride kaldı.
Michelle Pfeiffer is a beautiful woman. So it is kind of odd that she's playing my mom and there's that, say, Freudian component there.
Michelle Pfeiffer çok güzel bir kadın. Dolayısıyla annemi oynuyor olması biraz tuhaf. Burada birçok Freudian unsur bulabilirsiniz. O harika bir kadın, muhteşem bir aktris ve sanırım güzelliği bazen ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu görmemize engel oluyor.
She's a wonderful woman. She's a great actress. I think her beauty sometimes distracts from the fact that she's really, really talented.
Really great person. And kid's really lucky to have you.
My last image of my dad parked the lights while he drove away to his other family.
Herkül, Xena gibi televizyon dizilerinin ve Star Trek gibi yüksek bütçeli bilim kurgu filmlerinin yazar ve yapımcısı Alex Kurtzman, People Like Us ile ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturdu.
It was his choice.
Film, yönetmenin özel hayatından izler taşıyor.
Why don't I know anything about you?
Well, I met my half-sister when I turned 30, and that's what kind of started the, it kind of blew the doors off my life and then started this whole process of writing a movie about it.
Ben de üvey kız kardeşimle 30 yaşındayken tanıştım ve bu benim hayatımı gerçekten değiştirdi. Bunun üzerine bir film yapmaya karar verdiğimde ise gerçekle kurguyu ayırmam ve kendi hikayemin hangi kısımlarını kullanacağım, hangi kısımları yeniden yazacağıma karar vermem 8 yılımı aldı.
And it took 8 years to kind of separate truth from fiction and what parts of my life I was going to put in and what parts I had to invent for the story. And it was a wonderful process.
Ama bu güzel bir süreçti. People Like Us, Amerika Birleşik Devletleri'nde 29 Haziran Cuma günü gösterime girecek.
Maybe we could both start trying to be.
Be people.